Evet, bugün sebzeli makarna tarifim var. Öncelikle bir paket kadar makarnam var. Ee, konserve domatesim var. İsteyenler iki tane domatesi rendeleyebilirler. Bir tutam maydanozum var. Yarım çay bardağından biraz az sıvı yağım var. Karabiberim, pul biberim, kimyon ve tuzum var. Yarımşar tatlı kaşığı. Buraya doğramış olduğum bir tane küçük soğanım var. Üç tane yeşil biberim var. Yarım sarı kapya biberim var. Şimdi yapımına başlayalım. Evet, şimdi suyum kaynadı. Hemen içine birazcık tuz koydum ve makarnalarımı ilave edeceğim. Şöyle. Bir paket makarnam vardı. İlave ettim. Haşlamaya bırakıyorum. Şimdi bu arada ocağımın altını yakıyorum. Sosumu hazırlamaya başlayacağım. Yarım çay bardağından biraz az sıvı yağım vardı. Hemen ilave ettim. Bu arada hemen öncelikle soğanlarımı soteleyeceğim. Biraz karamelize olması gerekiyor soğanlarımın. Soğanlarımı koydum ve kavurmaya başlayacağım. Şöyle. Evet, soğanlarım pişti. Şimdi biberlerimi ilave ediyorum. Biberlerimi de biraz kavurup daha sonra domatesimi ilave edeceğim. Şöyle. Kavurmaya devam ediyorum. Evet, makarnam pişti. Makarnamı şöyle suyundan iki kepçe kadar ayırıp sosun içine koyuyorum. Lezzet vermesi için ve birazcık sulu bir sos olmasını istiyorum. Bir iki kepçe kadar da ayırmış oldum. Makarnam da pişti. Şimdi süzmeye alıyorum makarnamı.
Evet, makarna.
Makarnam pişti. Süzdüm. Tencereye aldım. Sosum da pişti. Şimdi makarnamdan sosuma ilave ediyorum. Şöyle. Biraz karıştırarak yapacağım. Her yere sosu yayılsın diye şöyle. Tekrar makarnamla ilave ediyorum. Şöyle. Evet, makarnamın hepsini koydum. Ayırdığım maydanozlarım vardı. Şimdi maydanozlarımı ilave edip karıştırıyorum. Şöyle. Servise hazır hale gelmiş oluyor. Şöyle. Herkese afiyet olsun. Yakından da gösterelim.